Amaçlarla ilgili olan kavramlar arasında yer alıyor. İnsanlar tarafından analiz etme aracı olarak kullanılıyor. Yol haritası belirlemede kilit bir role sahip. Kullanılacak metotların sonuçlarını önceden tespit etmeye olanak sağlayan bir düşünce sistemi barındırıyor. Özelliklerini sıraladığımız kavram strateji. Peki bu kavramın sokakta nasıl bir karşılığı var? Halka göre strateji nedir?
Strateji bence bir konuda rakiplerinin ya da başka insanların önüne geçilmek için atılan bir adımdır.
Taktiktir hocam.
Strateji vallahi genelde oyunlardan duyduğum kadarıyla mesela hani bir yeri ele geçirme şekli gibi bir şey diye düşünüyorum.
Strateji taktik demektir. Er, karşındakini ekarte etmek için bir kullanılan bir terimdir.
Strateji bir hedefe giden yolları belirlemek. Hani nasıl gideceğini, nasıl ulaşacağını belirlemek.
Planlama, proje.
Strateji onu strateji mesela insanın bir stres strese girmek, ben öyle algılıyorum.
Yani bazı alırsak savaşlarda bir tarafın diğer tarafı pusuya düşürmesi, yenmek için bir sürü hamle yapması, yani hamle anlamına geliyor.
Ee, hayatın herhangi bir alanında kullanılan taktik diyebiliriz.
Strateji karşı tarafı ekarte edebilmek için kullanılan e, yöntemdir. Kendince düşünülen ya da işleme getirilen e, olgudur, davranış şeklidir.
Yani stratejiye baktığın zaman da şu an birçok halk, birçok toplum ben bilen stratejinin ne olduğunu bilmiyorum. Yani tam yani anlayamıyorum. Çünkü ben daha çok yani ülke sorunu, işte memleket sorununa baktığın zaman yani halk gerçekten yani birinin kapısını yani sen git çal stratejisi söylediğin zaman geri kaçar. Ne olduğunu da bilmiyor.
Strateji bir konu hakkında plan yaparak hedefe ulaşmaya çalışmak.
Strateji mesela herhangi bir alanda kullanılan akıl oyunudur. Ee, ona nasıl yaklaşabileceğini mesela taktikle, akıl oyunlarıyla o taktiği geliştirip öyle hamle yapılmasıdır. Genellikle satrançta çok şey olur bu terim. Bu terim daha fazla satrançta kullanılır.
Yani gerçekleşme gerçekleşmek üzere olan bir olayı daha önce planlayıp e, en kolay yoldan gerçekleştirebilmeyi amaçlamaktır bence.
Strateji bir konu hakkında veya bir savaş veya bir oyun da olabilir. Onun hakkında bir taktik yürütmektir.
Hedef belirlemek veya kafasındaki düşünceyi gündeme sokmak. Strateji budur. Çok fazla şey yapamıyorum. Şimdi deseydiniz korona ile ilgili bir strateji düşünüyor musunuz, onu söylerdim.
Yaşama şeklidir.
Kazanım, tecrübe desem daha doğru olur.
Strateji bir insanın bir amaca ulaşmak için e, verdiği çabadır. Verdiği çabanın e, gittiği yolun en iyi şekilde yapabilmesidir. Stratejiyi e, daha iyi yapabilmeleri için düşünce çok önemlidir. İnsanın düşüncesi nereye kadar doğruysa stratejisi de o kadar daha iyi olur.
Röportajlarımız böyleydi. Halk strateji nedir sorusunu taktik, hedefe ulaşma ve akıl oyunu şeklinde cevapladı. Peki verilen cevaplar ne kadar doğru? Stratejinin temel anlamı ne? Şimdi de hep birlikte tanım bölümüne bir göz atalım. Strateji eski Yunanca'da stratos ile ago yani ordu ve yönetmek kelimelerinin birleştirilmesinden türemiştir. Bu kavram bir amaca ulaşmak için uygulanan yöntemler ve izlenen yolların bütünü şeklinde ele alınıyor. Strateji, önceden belirlenen bir amaca ulaşmak için tutulan yol olarak tanımlanır. Strateji doğrultusunda farklı olan yaratılırken sağlıklı öngörülerle geleceğe yön verilir.